Bak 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 bak.
twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşı
Of anacım of.
Ne oldu oğlum?
Şu an arabayı sahile çekip sevgilimle çay içmek vardı be.
Bir, senin araban yok. İki, Ankara'da da sahil yok.
Anacım onları bırak, benim sevgilim de yok.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay.
Hüseyin ne yaptın? Esra! Hüseyin ne yaptın?
Ne oldu anne?
Bir şey yok oğlum. TikTok'ta canlı yayın yapıyorum.
Anacığım sana bu hayatta en sevdiğim kişinin taklidini yapayım mı?
Yap bakalım.
Yap bakalım.
Yapsana oğlum.
Yapsana oğlum.
Ya bir tanem.
Annem.
Terk eyleyip gittin beni.
Uy, acıdı mı beyefendi? Kız acıdı mı? Hanımefendi acıdı mı?
Hayır hayır iyiyim.
Daha ucuzu yok mu ya? Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, çok pahalıya kürk aldım.
Yalan kız yalan. Elsi Waikiki'den elli liraya kürk aldı. <laughs>
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı, kaşıdım.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin.
Bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Anne dışarı çok soğuk ya.
Oğlum kaç saattir neredesin? Bir röntgen bu kadar saat sürer mi?
Normalde kadın on beş dakikaya biter dedi. Beni iki buçuk saat makinede tuttular.
Normal anacığım. Bunun beyni küçücük. Anca bulmuşlardır. <laughs>
بتعمل بام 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 بام.
twenty-seven hearts beat.
Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine. Yaşıyorum bugün yine zararımı bile bile. Çok koştum kendisine, iteledi kaldım yine.
Arkadaşlar akım varmış, şimdi onu deneyeceğim.
Annem inşallah kızmaz.
Ne akımı?
Arkadaşlar şimdi bunu alıyoruz böyle. Böyle.
Hayır, hayır, sakın, sakın. Ay bak Ali ne yapıyor? Ali, Ali suyu dökecek. Vallahi bana bak, bana. Allah seni var ya.
Aa! Aa döküldü. Döküldü arkadaşlar.
Kararır gece gözlerim aman, döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Bam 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 mamam yaparım, beni delirtmesini fena yaparım. Gözlerinin içine bir bakarım, ateş olurum, yüreğini yakarım. Bam bam.
Arkadaşlar şimdi annem üstünü değiştiriyor. İçeride duymuyor bizi. Ben de şu şeyi fırlatacağım arkadaşlar. Anneme diyeceğim ki kamera kırıldı anne diyeceğim şimdi.
Kamera kırıldı.
Hadi başlayalım. Anne bu kamera nasıl açılıyor? Aa! Kamera düştü.
Ne?
Kamera.
Ali.
Aa, kışkırtmaz.
Al şu parayı, kızımın peşini bırak.
Beni parayla kandırabileceğini mi düşünüyorsun?
Evet.
O kadar belli oluyor mu lan? <laughs> Anne şu parkta oynayabilir miyim?
Oğlum hava çok soğuk ama beş dakika oynayacaksın.
Hadi gidelim anne. Anacığım ne oldu sana? Oğlum şu tripodu kırayım da annem bana yenisini alsın. <laughs> Anacığım tripodum kırıldı. Bana yenisini alabilir misin?
Alırım alırım, sen hiç merak etme.
Yaşasın!
Oğlum sana ne aldım?
Ne aldın anacığım?
Sana istediğin tripod aldım. Bak. Bak sana ışık aldım.
Bu ne lan? Küçücük kış kalmış. Keşke kırmasaydım ya.
Biliyorum senin kırdığını.
Tamam geliyorum. Sonunda hayallerime kavuştum.
Ne oluyor lan?
Memati gel buraya.
Efendim Zolat abi.
Kurtlar Vadisi Kaos'tan beni çağırdılar. Ben şimdi gidiyorum. Seni de oynatacağım ama.
Ya he he, seni Kurtlar Vadisi ne yapsın?
Anne bana yol parası ver. Kurtlar Vadisi'nden beni çağırdılar. Yeni bölümlerinde başrol oynayacağım.
Lan oğlum yürü git, benim canımı sıkma.
Ben yürüyerek de giderim.
Ne oldu oğlum sana?
Anacığım figüran rolüymüş. Polat Alemdar beni dövdü. Bana da yüz lira verdiler. Bununla yağ alırsın anacığım.
Abi P U B G'de kuş alalım mı?
Oğlum kuş çok pahalı. Annem hayatta almaz.
Sen o işi bana bırak. Ben onu kandırırım. Hadi takıl pişme. Anne kuş alalım mı?
Aferin benim hayvansever oğluma. Tabii ki alalım anneciğim.
Ver anacığım kredi kartını. <laughs> Oh, en sonunda kuşumu aldım.
Oğlum kuş çok pahalı. Annem sana çok kızacak.
Anacığım gel kuşumuzu aldık.
Hani nerede kuş?
Bak burada anacığım.
Anne bir de iki yüz elli T L.
Hı. Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız? Kocacığımla birlikte karşılıklı kahve içiyoruz. Kıskananlarımız çatlasın.
Yalan kız yalan. Babam altı aydır eve gelmiyor. Annem de yarın Müge Anlı'ya çıkacak. Ha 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 ha.
Oğlum bir kuru soğan getirsene.
Annem kuru soğan istemişti. Ben şunu bir kurutayım.
Nerede kaldı ya bu? Ben bir şuna bakayım. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Anne kuru soğan istedin ya. Ben de soğanı kurutuyorum.
Seni. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor.
Aha oyun oynuyorsun şimdi görürsün. Bak şimdi ben sana ne yapacağım. Abi annem dedi ki benim doğum günüm yaklaşıyor ya, abine söyle sana Royal Pass alsın dedi.
Bak yalan söyleme.
Ne yalan söyleyeceğim ne? Git istersen sor.
Tamam alıyorum.
Anne anne abim senin kredi kartından P U B G'de Royal Pass aldı.
Ne? Royal Pass mı aldın? Ben şimdi ona soracağım. Sen benim kredi kartımdan Royal Pass mı aldın?
Anne yalan söylüyor. Doğum günü için sen aldattırmışsın.
Ya söylemeyin çakal. Anacığım bana iftira atıyor. Bilgisayarla ben oynayabilir miyim?
Tabii annem, git sen oyna, sana da bilgisayar falan yok.
Anne ben geldim. Bak neler aldım.
Ne aldın sen?
Anne aldığım kıyafetlerin hepsi bin T L. Zenginlik böyle bir şey.
Kıyafetlerin pahalı olsa ne olur? İçindeki beş para etmedikten sonra. <laughs>
Nereden açılıyor ya bu bilgisayar?
Allah'ım yarabbim.
Aferin çocuk. Yarın gel sana bütün bilgisayar programlarını öğreteyim.
Yürü git değil. Sen daha bilgisayar açmayı bilmiyorsun. Çakal. Bir de bana bilgisayar öğretecekmiş.